Ne çıkartayım? Çıkartayım mı? Isırır gelir püsküvünü yer ama.
Herkese merhabalar, selamlar, sevgiler. Yeni bir vlogdan hoş geldiniz evimize, kanalımıza. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, her şey yerindedir umuyorum. Öyle olmasını da diliyorum. Biz de iyiyiz, çok şükür Allah'a. Ee, yine günün belli bir kısmını geçirdik, <laughs> yaşadık diyelim. Şu an saat dört civarı falan, e, kahvaltıydı. İşte gün içerisinde neler yaptık, kahvaltı. Her zamanki e, rutin işler biliyorsunuz. Kahvaltıdan sonra evi falan hemen acelece süpürdüm. Yengem aradı, öğlen arası geliyorum dedi. Geldi sağ olsun. Arada böyle geliyor. İş yeri yakın çünkü bizim eve. Geldi, ona da hemen kahvaltı hazırladım. Beraber yine tek bir şeyler yedik falan. Kahve yaptım, kahve içtik, sohbetti, muhabbetti derken bu saat ettik. Bulaşık makinesi doluydu, onu boşalttım. Bulaşıkları yıkadım tekrar. Bir makina e, beyazları, şey beyaz diyorum, çarşafları makineye atmıştım. E, onları çıkardım, serdim. Bir makine daha renkli attım. Şimdi birazdan onları sereceğim. E, böyle ev işleri fazla bir, pek fazla bir iş yapmadım bugün, böyle oturdum. İşte her zamanki şeyler. O yüzden video çekmek de bu saate kaldı. <laughs> Şimdi birazdan şey yapacağım. Aytuğ dünden beri milföy hamuruyla börek istiyordu. Anne çıtır börek yap, anne çıtır börek yap. Ben çıtır börek istiyorum. Onun adı çıtır börek ya. Aytuğ öyle söylüyor. Çı-, çıtır börek diyor. Milföy hamuru biliyorsunuz böyle şey oluyor ya, hani çıtır çıtır oluyor ya, güzel oluyor. Şimdi ondan yapacağım. Biraz taze fasulyem var, dünden kaldı. Ee, bir de o börekten yaparım yanına da. Ali bir de pilav falan yap dedi. Bakayım, pirinç pilavını yeni yedik. Bulgur pilavı falan yaparım herhalde. O da şey için, Aylin ve Yakup için. Öyle. Şimdi ben kalkayım da bu böreklere bir an önce başlayayım. Börekleri hazırlarım, fırına atarım tek tek. Ondan sonra da çamaşırı sererim. O arada börek fırında pişerken çamaşırı sererim. Milföy böreği hamurumu e, dün iki paket aldı Ali. Bir paket yapacağım ama ben. Şöyle çıkarayım bir paketini. Birazını sucuklu yaparım. Az bir şey yoğurt da çıkarayım. Üzerine falan sürmek için yoğurt falan, onları da bir ayarlayayım. Hmm, tepsilerimi ayarlayayım. Tepsilerden önce şunu bir rendeleyeyim önce. Çünkü e, bir tepsisini şey yapacağım. Şurada dursun bu. Bir tepsisini sucuklu yapacağım. Ee, diğer kalan tepsiyi de e, peynirli falan yaparım. Bunun hepsi çok olur. Şöyle nasıl yapsak? Neyse şu kadarı bir şey yapayım da. Önce bunu bir rendeleyeyim. Ay bismillah. Her gün yemek derdi işte biz hanımların. Gün içerisindeki en önemli şey.
Bugün de böyle olsun dedik. Hani dünden fasulye var ya. E, fasulyeyi Alper, Ali ile ben yeriz. E, bu börekten de çocuklar yer. Bilmiyorum, pilav yapayım ki. Gerçi Aytuğ, şey, Yakup çok seviyor pilavı. Olabilir, yapabilirim de. Ay hava böyle günlük güneşlik. İnsanın dışarı çıkası geliyor, böyle çocukları kapının önüne falan çıkarayım diyorum ama ayaz var. Buz gibi ayaz. Bildiğiniz bir ayaz var. Anlatılmaz yani. Öğlen yengem geldiğinde diyor, ay Göknur ne soğuk ya diyor. Sabah daha soğuktu, şimdi biraz ısındı sanki, bilmiyorum güneş mi ısıttı? Yoksa artık sabahtan beri klima çalışıyor, o mu ısıttı bilmiyorum. Sabah daha soğuktu. Ben ayaklarıma patik falan giydim. <laughs> Yelek falan da giyiyorum da yeleğimi şimdi çıkardım. Biraz hareketliyim. Deminden beri hareketli olunca yelekten sıcakladım. Birileri geliyor arkamdan. <laughs> Sen bilmiyor musun benim arkamda da gözüm var.
Hmm, sonra dedin korkmadın.
Yok çünkü gördüm seni oradan.
Ay yani ben korkutmuyorum ki.
Bu beni korkutmayı çok seviyor.
Ben sadece geliyorum.
Her zaman da diyorum ki bak beni korkutma diyorum.
Ben öyle bir şey yapmıyorum. Ben geliyorum yanına. Ne yap diyorum.
E, sessiz sessiz geliyorsun.
Bitti.
Mesela ben şimdi
E nasıl ben patır patır yani güm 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 vurarak mı geldim yerlere?
ben burada bir iş yapıyorum ya. İş yaparken yaptığım işe dalmışım veyahut da ben bu işi yapıyorum ama belki kafam kim bilir nerelere gitmiş. Görmüyorum. Arkamdan böyle gelir gelir sessiz sessiz beni bir korkutur. Ben de onu bir gün bir korkutacağım.
Babacığım bak. Babacığım bak.
Tamam.
Ne oldu kek o?
Anne.
Hmm, ne güzel olmuş kızım.
Tamam.
Bunu, bunu annem gönderdi yerinde.
Şimdi hemen
Tamam göndeririz. Sen şimdi koy oraya göndeririz.
Anne. Ya birazcık
Annenin şimdi işi var hadi.
güldür güldür yiyebilir miyim?
He?
Birazcık güldür güldür yiyebilir miyim?
şimdi iki tane çıkarayım da şeyi.
Güldür nerede?
Şudur. Bak göstereyim.
Televizyonda.
Bak Ali, poşetleri şuraya koydum.
Öyle değil.
Şunu çekmecenin içi poşet dolmuş.
Bak bak güldür güldür şu.
Tamam. En alt çekmece ne kadar poşet varsa eline doldurmuş doldurmuş doldurmuş.
YouTube'dan tabii. Bak güldür güldür şudur.
Ben oraya el bezlerini falan koyuyorum. Heh, öğrendin mi Yakup?
Güldür güldür. Ha.
Poşet getir dediğimde nereden getirecekmişsin? Buradan. Değil mi oğlum?
Aha.
Oy, aferin benim oğluma.
Köpek.
<laughs> Ay ay. Şimdi tepsimizi de hazırladık ama şurada dursun tepsi. Öncelikle şunu açalım. Ay şeyi de çıkarayım ben. Unuttum onu. Şu pastamızı da bir alalım.
Ben acıktım.
Ha?
Ben acıktım.
Tamam işte şunu ocağa koyacağım. Şeye, fırına, ocağa diyorum. Çocuklar da zaten biri onları şimdi makinedekini çıkaracağım.
Ne bu? Değil mi?
Onları koyacağım. Yarına da onları e, yıkayacağım. Bugün iki makine çalıştırdım. Serecek başka yer yok şimdi.
Acıktım.
Ne çamaşır bitiyor, ne bulaşık bitiyor.
Ya onlar büyük yapma. İkiye böl veya dörde böl.
Dörde mi böleyim bilmiyorum ki.
Evet.
Dörde bölme de zamanımı çok alıyor. Minnacık minnacık çok uğraşıyorsun.
Büyük de çabuk güzel şey olmuyor.
Şöyle bak. Şöyle yapayım. Hı. Böyle yeterli bence. Uzun zamandan beri yapmıyorum milföyle börek. Hep e, bu aralar elimde hamur açıp yapıyordum.
<clears throat> Bir de balık yapalım yarın.
Ha, a, ne zaman?
Yarın.
Golaç değil de Aylin şey istiyor.
Ne istiyor?
E, puf börek istiyor. Hatta bugün istedi. E, ben de dedim kızım bugün şey yapacağım. Milföyle börek yapacağım. Çünkü Aytuğ dünden beri istiyor. Anacığım hangisinin isteğine yetişeyim? on tane Göknur yok. Bir tane Göknur var. Biri, biri bu.
Yani on tane olsa hiç yani artık yani ayva yemiştik ya. Bir tanesi zor uğraşıyoruz, bir on tanesi nasıl uğraşacağız?
Öyle mi?
Öyle tabii.
Aha adamcağız isyanlarda. Böyle bana takılmadan edemez. <laughs> Dedikodunu yapıyordum senin. Niye geldin? Ha? Şöyle iyice kapatayım da şey olmasın sonra. Ufak ufak. O ev bayağı yıkıldı ha. Bitti. Temele mi başladılar? Ne yaptılar?
Bitti, bitti, bitsin.
Şey, e, su borusu falan patlıyordu. Patlamış mıydı neydi? Sular akıyordu. Şu az ileride bir ev var. O ev yıkıldı. Yerine ev yapılıyor. iki üç günden beri yıkım işle iş vardı. Ee, şöyle yapıyorum da. iki üç gündür yıkım işi vardı. Dün böyle oturuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, ben bilmiyorum, yer sallandı zannettim. Ali yok.
Fırını yaktın mı?
Ee, Ali kalktı. Onun üzerinde bir şey var mı? O, bir şeyi, o hapı şuraya koy. Çalıştır o zaman. Sonra Ali kalktı. Ali dedim e, galiba deprem oldu dedim. Şeye baktık. İnternetten hemen deprem e, son, son deprem şeylerine baktık. Yok öyle bir şey.
Sonra Ali dedi ki bu şey var ya dedi. Hani ev yıkım var dedi. Yıkımdan dolayı büyük iş makineleri çalışıyor.
Kaçta
Ondan dolayı yer sarsıntısı olmuş olabilirdi. Hemen bizim evin arkasında çünkü. Bugün de oldu ama Ali, biliyor musun? Çekyatta oturuyordum. Şunları şöyle açayım da araları daha biraz hafif buzlu.
Adam kepçeyle yere vurdu mu?
Ee, bugün de deprem oldu zannettim. Kalktım baktım ne yapıyorlar diye. Ee, böyle işte iş makinalarıyla bir şeyler yapıyorlardı. Bilmiyorum artık.
Bir iş makinesi vurdu mu sallanıyor işte.
Sonra baktım ben de Face'ten baktım. Hani Face'te hemen geçiyor ya son depremler falan şey oluyor.
Şey,
Vallahi bilmiyorum, anlamadım, deprem mi buradaki e, şeyden mi kaynaklanıyor, çalışmadan mı?
çalışmadan çalışma.
Büyük iş makineleri çalışıyor. Ya insan da ne yapacağını da bilemiyor vallahi. Hemen çocuklara deprem oluyor deyip çocukları tedirgin etmek de istemiyorum. Öyle susuyorum, dol- yani donup kalıyorum. <laughs>
Deprem tatbikatı yapalım o zaman.
Ay Allah'ım yaşatmasın da kurban olduğum Rabbim. Allah'ım esirgesin. Sen onu kaçta çalıştırdın Ali?
Sekiz.
Hayır canım, dörde getir. Sekiz olur mu? Beş ya da beşe getir. Sekiz en yüksek derece. Et, etli yemekler falan pişirmek için sekiz.
Acıktım.
<laughs> Yakup gibi söylüyorsun.
Acıktım.
Tamam canım, tamam. Evet. Şimdi ben bunları böyle hepsini bir iki tepsi çıkıyor zaten.
He. Bir şey yap, topla.
Ortalama bundan iki tepsi çıkıyor.
Ne oldu? Ha, onu şişiriz.
Ben bunları böyle bir an önce dökeyim bakalım.
Şey nereye gitmiş ya? Üzerine yoğurt ve yağ sürüyorum. Şimdi biraz bu kadar yeter herhalde. İki tepsi için bence yeter. Biraz da yağ koyayım. Ayçiçek yağımız da kalmamış. Dibi kalmış. Ben de var sanıyorum. Bu kadar yeter. Çok şey yapmaya gerek yok. Şimdi bunu bir karıştırayım. Yumurta sürenler de var. Ben ne bileyim poğaça dışında böyle böreklere pek yumurta sürmüyorum. Sadece poğaçaya sürüyorum. E, milföy böreğine veyahut da işte yufkayla börek falan yapıyoruz ya, onlara pek sürmüyorum açıkçası. Bunu da yedirdik. Ee, şeyi alayım. Fırçamı bulamıyorum. Buldum. Alttaki çekmeceye koymuşum. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurt da güzel oluyor. Yoğurt ve yağ. Bunun tatlısını yapıyorlar. Ne zaman börek yapsam tatlı aklıma geliyor. Tatlısını yapayım diyorum. Ee, sonra geri <laughs> kalıyor. Unutuyorum gidiyor. Ama şimdi ben bir tatlı yapmaya niyetliyim. Ee, malzemelerime bakacağım. Eğer malzemelerim varsa bunu fırına koyduktan sonra hemen o tatlıyı yapmayı düşünüyorum. Ee, geçen hafta sonunda abimlere gitmiştik biliyorsunuz. Orada yengem hanım göbeği tatlısı yaptı. Ee, onun tarifini ben almıştım. Ali çok seviyor o tatlıyı. Ondan yapacağım. Ee, bir bakayım bakalım. İrmik aldırmıştım geçen Ali'ye. İrmik var da şeker sanki az gibi geldi. Şerbeti için şeker lazım. Olmazsa Ali'yi bir Migros'a gönderiveririm.
Marketin yakın olması da çok iyi. Migros çok yakın bize. Hemen karşıda A V M'de. A V M'nin içinde. Ama tabii e, diğer işte BİM, A yüz bir Şok oralara göre biraz fiyat farkı var. Ama bazen de e, yani Migros'un kendi ürünlerini alırsanız o kadar da pahalı da olmuyor. O da var yani. E, biz de genelde Migros'un kendi ürünlerini falan almaya çalışıyoruz. Üzerine susam atmayacağım. Ya da atsam mı? <laughs> Karar veremedim. Çok az bir şey atayım olmazsa ya. Evet, susam atmaya karar verdim. Çok az bir şey atalım. O da hem lezzet veriyor, hem e, görsellik veriyor, hem de sonuçta susamın da vücuda bir faydası var. Mesela simitin lezzetini getiren susam. Simite susam atmasanız o kadar lezzetli olmaz herhalde. Şimdi bu tepsimiz hazır. Hemen fırına koyuyorum. Çıkan bulaşığı da hemen yıkayıp kaldırmak gerekiyor. Yoksa tezgahın üzerinde yer kalmıyor. Tamam, çıkıyor ya.
Anneciğim.
Efendim? Hı?
Bak bir şey soracağım.
Ne?
Sen parça mı yaptın? Pa- parça sandım. Ben şey. Bu niye açık?
Hı?
Bu niye açık?
Çamaşır vardı, onu çıkarttık içinden.
Bak bak ne çıktı. Çamaşırların içinden bu çıktı.
<laughs> Yakup koymuştur. Şuraya deterjan, e, hani hem deterjanı koyacak hem de ay, hem deterjanı koyacak hem de bulaşık süngerini koyacak e, şeyler oluyor ya, tezgah üstü. Bir tane ondan alacağım. Züccaciyeye falan gidersen bir bakayım. Bazen böyle marketlere de geliyor ya. A yüz bire çok geliyor o tarz şeyler. Artık yani marketleri de takip edemiyorum ki ben. Hemen işi bitti mi yıkayıp kaldıracaksın. En sevdiğim tezgah temiz tezgahtır. Şöyle hemen tezgahı temizleyeceğim. Yer açılsın.
Şimdi bir fırına bakalım. Böyle mis gibi kokular geliyor. İlk tepsim çıktı. İkinci tepsiyi koydum. Çıtır çıtır görünüyor. Hem çok sıcak hem de böyle çıtır çıtır. Aa, hemen böyle çayla yiyeceksin bunu. Ama ben e, sadece çocuklar için yaptım. Sucuklu yaptım. Çünkü biz taze fasulye yiyeceğiz. Çocuklar da bundan yerler. Yanına da içecek bir şeyler falan hazırlarım. Ocağa çay da koydum. Böreğin yanında çay güzel gider. Çayımı da koydum ocağa. Güneş de batıyor. Gün batımı oldu mu bu taraflar hep böyle güneş oluyor. Biz yemeğimizi yedik, çayımızı da içtik. Sizlere de çimenle bir kapanış yapmak istiyorum. Bir sonraki vlogumda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Çimen. Çimen. Yaramaz çimen.